Amerika'dan hepinize yeniden selamlar sevgili dostlarım. Ben Anıl Ardıç, yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Amerika'ya gitmek ve yeni kıtada hayata başlamak isteyen kişilerin aklındaki en büyük sorulardan biri Amerika'ya nasıl gidebilirim? Amerika Birleşik Devletleri'ne gidebilmenin veya gelebilmenin oldukça fazla farklı yolu ve yöntemi olmasıyla birlikte bugünkü videomuzun konusu bu sorularımıza da cevap verecek olan Amerika'ya gelmenin 5 artı 1 bonus yolu. Tabii ki bu 7 farklı yolun dışında daha bir sürü yol var ama en resmi, düzgün gelebileceğiniz yollardan 7'sini sizler için derledim ve tek tek bu videoda tüm detaylarıyla sizlerle paylaşacağım. Öncelikle video boyunca aklınıza takılan bütün soruları lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Ayrıca bu 7 başlığın dışında aklınızda farklı bir vize türü var ise lütfen onu da yorumlarda benimle paylaşın. Detaylı bir şekilde daha sonra onları da biriktirip yeni bir video yaparız. Amerika'ya gitmenin yolları temel olarak Amerika'da ne kadar kalmak istediğiniz ve niteliklerinize göre değişkenlik gösterir. Amerika'ya gelme yollarından resmi kanallar üzerinden en çok başvuru yapılan, tüm dünyadan bahsediyorum, Green Card başvurularıdır dostlar. Green Card başvurularının zaten temelde ne olduğunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. İlerleyen dakikalarda da tüm detaylarına değineceğiz ama önce başlıklarımızı şöyle tek tek bir sıralayalım. Başlıklarımıza değinmeden önce hemen şimdi abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Evet, birinci başlığımız Amerika'ya turist vizesi alarak gelmek. Amerika'ya gelme yollarından en fazla tercih edilenlerin başında turist olarak gelmek, turist vizesi alarak gelmek geliyor arkadaşlar. Şu aralar randevuyu oldukça uzun sürelere veriyorlar. En son baktığımda Kasım'ın 28'ine 30'una falan randevu alabiliyordunuz Ankara Konsolosluğundan. Ama randevunuzu aldıktan sonra zaman içerisinde boşluk yakaladıkça önlere çekip daha kısa sürede randevuya gidebiliyorsunuz. Böyle bir tercihiniz var. Tabii turist vizesine başvurabilmeniz için de ihtiyacınız olan bazı belgeler var. Bu belgeleri bulundurmadan kesinlikle turist vizesine başvuramazsınız. Bu belgelerin başında en az 6 ay süresi olan pasaportunuzun olma zorunluluğu gelmekte. 6 aydan daha az pasaport süreniz varsa lütfen pasaportunuzu değiştirip randevunuzu öyle talep edin. 2 adet biyometrik fotoğraf, kimlik fotokopisi, banka hesap cüzdanı, eğer varsa tapu, araç ruhsatı, işte iş yeri vesaire bu tarz belgeler. Eğer yine varsa ziyaretler için davetiyeniz, davet eden kişinin kimlik bilgileri, adresi, eğer mümkünse gelir durumu. Bunun yanında doldurmanız gereken DS-160 formunuz var. Onun da tüm detaylarını yakında sizlerle paylaşacağım. Eğer DS-160 formu doldurmayla ilgili problem yaşıyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. O videodan da haberdar olabilmek için hemen şimdi abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve bunun dışında son olarak da vize ücretini yatırdığınızı gösteren belge. Burada anlattığım Amerika'ya gelmenin 7 yolunu yakın zamanda size tek tek detaylı olarak anlatacağım. Bu videoda daha başlık olarak, daha böyle yüzeysel olarak konulara değinerek geçeceğiz. Yine de her biriyle ilgili küçük küçük detaylara da gireceğim. Örneğin turist vizesine gelelim arkadaşlar. Turist vizesiyle Amerika'ya geldiğinizde maksimum 6 ay Amerika Birleşik Devletleri'nde kalabilirsiniz turist vizeniz ile. 6 ayın sonunda tekrar dönmek zorundasınız. Hemen tekrar da geri gelemezsiniz. Bir süre geçirip daha sonra gelmeniz lazım.
Ancak turist vizesiyle gelen arkadaşlarımızın bazıları daha uzun sürede Amerika'da kalmak için statülerini değiştirerek, öğrenciliğe geçerek daha uzun sürede Amerika'da kalabiliyorlar. Bunların da detaylarını ileride konuşacağız. Amerika'ya gelebilmenin yollarından bir diğeri ise iş seyahati ile Amerika Birleşik Devletleri'ne gelmek. Kısa süreli iş seyahatleri için Amerika Birleşik Devletleri'ne vize alarak da gelebilirsiniz. Bu vize türünün adı da B1 vizesidir. Bu vize türü ticari amaçlı seyahatleri, kongreler ve fuar çalışmalarını ve mesleki toplantılara katılmak amacıyla talep ettiğiniz vize türüdür. Bu vize türü de 6 aylık süreyi kaplar. Size 6 ay için bu vizeyi verirler. Daha sonra vizeniz bitmiş olur. Yani bu vize sizi Amerika'da 6 ay tutacak. Ayrıca bu vize türünü yine bu kapsam çerçevesinde uzatabileceğiniz maksimum süre 1 yıldır. Buraya geldikten sonra vizenizi bir 6 ay daha uzatabilirsiniz. Bu iş vizesindeki en önemli ayrıntı vizeye başvuran kişinin bu iş vizesine başvurduğu işi yapıyor olması gerekmektedir. Örnek veriyorum, oyuncak üretimi yapan bir firmanın personelisiniz ve Amerika'da bir fuara gelmek istiyorsunuz. Siz buraya bu vize türü için başvurabilirsiniz. Aynı oyuncak fuarı için hiç alakası olmayan bir işten buraya gelmeye çalışıyorsanız, bu fuara gelmeye çalışıyorsunuz, kuvvetle muhtemel vizenizi alamayacaksınız. Bunu da bilmiş olun. Buraya gelmek istediğiniz iş gezisinin amacıyla sizin Türkiye'de yaptığınız iş birbiriyle eşleşmeli. Eğer bu vizeye başvuruyorsanız ve siz işverenseniz ihtiyacınız olan belgeler ayrı, çalışansanız ihtiyacınız olan belgeler ayrı. İşverenseniz ihtiyacınız olan belgeler şu şekilde. Antetli kağıda İngilizce yazılacak olan bir dilekçe, imza sirküleri, vergi levhası fotokopisi, faaliyet belgesi, faaliyet belgesi son 6 ay içerisinde alınmış olmak zorunda, ticaret sicil gazetesi fotokopisi. Bunlar işverenseniz sizde olması gereken belgeler. Çalışansanız ve bu vizeye başvurmak istiyorsanız sahip olmanız gereken belgeler şunlar. Antetli kağıda İngilizce dilekçe, imza sirküleri, bunları iş yerinizden temin edeceksiniz. Varsa vergi levhası fotokopisi, yine faaliyet belgesi son 6 ay içerisinde olmak zorunda. Varsa ticaret sicil gazetesi fotokopisi, sigortalı işe giriş belgesi ve en az 3 ayı kapsayan maaş bordrosu. Bu belgelerle birlikte bu bahsettiğimiz vize türüne başvurunuzu yapabilirsiniz. Zaten vize randevusu almaya başladığınız zaman sistem üzerinden ne amaçla neye başvuracağınızı, ne için vize almak istediğinizi söylediğinizde sizi yönlendirdikleri vize türü B1 vizesi olacak ve bu belgelerin birçoğunu da sizden talep edecekler. Yine buna detaylı gireceğiz daha sonraki videolarda. Gelelim Amerika'ya gelebilmenin bir diğer yolu olan dil okulu ile Amerika'ya gelmek. Bu da bildiğiniz üzere oldukça revaçta ve Amerika'da İngilizce eğitimi almak da ülkedeki hayatı deneyimleyebilmek için oldukça önemli bir yol. Kısa süreli dil eğitimi vizesi alınırken dikkat edilmesi gereken kısımlardan biri haftalık alacağınız eğitimin 18 saati geçmemesidir. Haftalık alacağınız eğitim 18 saati geçmeyecek. Eğer gelmeyi planladığınız dil okulu haftalık 18 saatten fazla eğitim veriyor ise o zaman F1 vize türü olan öğrenci vizesi alarak ülkeye giriş yapmanız gerekmektedir. Amerika'da diğer eğitim türlerine de başvurabilmeniz için F1 vize türü almanız gereken vize türüdür dostlarım. Yani dil okuluna da gelseniz, öğrenci olarak da gelseniz Amerika Birleşik Devletleri'ne giriş yapmak için almanız gereken vize F1 vize türüdür. Ayrıca F1 vizesi daha sonraki süreçlerde Amerika'da daha uzun kalabilmek için farklı vize türlerine çevrilebilmesi açısından da oldukça önemli bir vize türüdür. Bu vize türü için gerekli belge ve şartlar şu şekilde dostlarım.
Eğitimin süresi boyunca geçerliliği bulunan pasaport, kimlik fotokopisi, 2 adet biyometrik fotoğraf, nüfus kayıt örneği, başvuruyu yapan kişi erkekse askerlik tecil veya tehris belgesi, eğer öğrenci 18 yaşının altındaysa noterden imzalı olarak alınmış muvafakatname, eğer başvuruyu yapan kişi mezunsa transkript diploması ve okuldan mezun olduğuna dair geçerli bir belge, eğer başvuran halihazırda okuyan bir öğrenci ise öğrenci belgesi ve transkripti, eğer başvuran kişi evli ve çocukları varsa evlilik cüzdanı ve çocuklarının kimlik fotokopisi ve başvurulan dil kursuna ait size sponsor olduğuna dair imzalı belge. Başvuruyu yapacak arkadaşların bu belgelere ve şartlara uygun olması gerekmektedir. Amerika'ya gidebilmenin en kolay yollarından bir diğeri aile temelli Amerika'ya gelmek. Amerika Birleşik Devletleri'ne yasal olarak girmenin en çok tercih edilen yöntemlerinden biri aile temelli göçmenliktir. Amerikan vatandaşları ve yasal olarak ülkede yaşayanlar yabancı olan eşlerini, nişanlılarını, henüz evlenmemiş çocuklarını Amerika'ya getirebilmektedirler. Eğer bir Amerikan vatandaşı ile evli, nişanlı veya ebeveynlerinizden biri Amerika vatandaşı ise Amerika'ya gelebilirsiniz. Aile temelli göçmenlik ile Amerika'ya gelebilmek için kullanabileceğiniz seçenekler genel olarak şu şekilde. Amerikan vatandaşlığı olanlar ebeveynlerini, eşlerini ve çocuklarını Amerika'ya getirebilirler. Green Card sahibi olanlar eşini ve evlenmemiş çocuklarını Amerika'ya getirebilirler. Bazı çalışma, ziyaret ya da eğitim vizesi sahipler eşi ve çocuklarını getirebilirler. Aile temelli vize başvurusunun her bu saydığımız başlık altında farklı belge ve şartları mevcuttur. O yüzden tek tek detaylı girmeyeceğim. Genel olarak aile kanıtlarının sunulması gerekmektedir. Yani aile bağlarının resmi olarak sunulması gerekmektedir. Yani sırf Amerika'ya gelmek için evlenilmiş, evlenilmemiş durumlarının detaylarını çok böyle derinden inceledikleri için bunların formalite veya bu işlerin yasa dışı olarak yapılmadığını araştırmak için bir dizi süreçten geçeceğinizden de emin olun. Ve geldik videonun başında da değindiğimiz Green Card sahibi olarak Amerika'ya gelmeye. Türkiye'de oldukça popüler olan ve Amerika'ya giriş yapabilmek için en çok tercih edilen yöntemlerden biri Green Card çekilişine katılmaktır. Amerika düşük göç sayısına sahip ülkelerde yaşayanlar için her yıl vize çekilişi yapmaktadır. Örneğin İngiltere ve Çin gibi ülkeler Amerika Birleşik Devletleri'nin Green Card çekilişlerine başvuru yapamazlar. Green Card ile ilgili bir söylenti de var dostlarım. Green Card ile ilgili Türkiye'nin de başvuru yapması kapatılacağı söyleniyor. Son zamanlardaki göçlerin çok fazla olduğundan kaynaklı. Ben çok emin değilim bundan ama böyle bir insanlar arasında konuşma mevcut. O yüzden başvuru yapmayı planlayan arkadaşlarımız ne kadar hızlı başvurularını yaparlarsa ülke bu listeden çıkarılmadan en azından şanslarını denemiş olurlar. Ve Green Card'a başvurabilmeniz için de gerekli evraklar aslında oldukça basit ve oldukça kolay erişebileceğiniz evraklar. Öncelikle 18 yaşından büyük olmanız gerekmektedir. Son 6 ay içerisinde çekilmiş biyometrik bir fotoğrafınız olmak zorunda. Geçen iki başvuru öncesinde pasaport zorunluluğu vardı. Bu sene pasaport zorunluluğunuz da yok. Aslında şartlarımız çok basit. 18 yaşından büyük olacaksınız ve biyometrik fotoğrafınız olacak. Evliyseniz eşinizin de olacak. Çocuğunuz varsa çocuklarınızın da olacak. Onların da bilgilerini başvuru süresinde dolduracaksınız. Burada şunu da temel olarak belirtmek isterim.
Green Card çekilişini kazanmış olmanız hem Amerika'ya geleceğinizin garantisini size vermemektedir hem de geldiğinizde size bir iş garantisi sunmaz. Yani şunu söyleyeyim, Green Card'ı kazansanız bile randevunuzu alıp konsolosluğa görüşmeye gittiğinizde olumsuz olarak da sonuçlanabilir. Önemli bir konuyu da belirtmem gerekiyor burada. Green Card başvurusu tamamen ücretsizdir dostlarım. Eğer sizlerden biri bu iş için para talep edip şu kadar karşılığında hem uçak biletinizi de alırız çıkarsa gibi saçma sapan söylemlerle sizden eğer para talep edip Green Card başvurunuzu yapmak istiyorlarsa lütfen onlara uymayın. Size aşağıya linki bırakayım. Çok basit, girip 10 dakikada yapabileceğiniz bir başvuru. Paranızı sağa sola kaptırmayın. Yine de yapamıyorsanız yazın bana, ben sizin için yine yaparım. Ama lütfen abuk subuk yerlere paranızı kaptırmayın. Çok basit bir işlem. 2 dakikada yapın. Sağa sola 60-70 dolarınızı boşu boşuna kaptırmayın. Ve bu videomuzda bonus olarak bir yöntemden daha bahsedelim. Son zamanlarda oldukça popüler ve herkesin bir şekilde çevresinden birinden duyduğu, işte bir arkadaşım şu şekilde Amerika'ya gitti, bir arkadaşım bu şekilde Amerika'ya gitti dediği o şekil olan sığınmacı olarak kaçak yoldan Amerika'ya gelmek. Sığınmacı olarak Amerika'ya gelmek istiyorsanız Amerika sınırlarından birinden kaçak olarak içeriye geçerek Amerika'ya sığınma talep ettiğinizi söylemeniz gerekmektedir. Tabi sığınma talebinde bulunuyor olmanız sığınmanızın kabul edileceği anlamına gelmiyor. Bu süreç için iltica talebinizin sebebini anlatmak ve bu sebebinizi ispat etmeniz gerekmektedir. Aksi takdirde ilticanız kabul edilmez ve ülkenize tekrar geri gönderilirsiniz. Tekrar şunu söylemek isterim. Sığınmacı olarak Amerika'da kalmak oldukça zorlu ve gerçek kanıtların gösterilmesi gereken bir süreçtir. Ayrıca bu konuda yapılan yasa dışı kar amaçlı girişimlere de dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bu sürecin işleyişinin, yasa dışı oluşunun ve mahkeme süreçlerinin maddi kısımlarının yanı sıra bu işin manevi ve psikolojik kısımları da çok önemli. Bu şekilde Amerika'ya gelenlerin çok büyük sıkıntılar çekip tekrar dönmeye başladığını, tekrar döndüğünü benim gibi sizler de zaten çevrenizden yine duyuyorsunuzdur. Yani ister istemez kaçak bir şekilde buraya gelip uzun süreler çalışma izni olmadan burada hayata tutunmak, yasa dışı bir şekilde çalışmaya çalışmak bile oldukça psikolojik olarak yorucu bir durum. Yaşam şartları, konaklama şartları, hayat kalitesi olarak uzun bir süre zorlu bir süreçten geçileceği için psikolojik olarak tahmin edebiliyorum. Birçok arkadaşımız oldukça zorlanıyor. Bu şekilde bir gelişi amaçlıyorsanız eğer lütfen psikolojik olarak ne kadar yorulacağınızı da göze alın ve yola öyle çıkın derim. Bu benim nacizane küçük bir tavsiyemdir sizlere. Çünkü burada size sizden başka hiç kimse el uzatmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Sonuçta insan olarak her duruma hepimizin verdiği tepki farklıdır. Zor şartlarda yaşamak, kötü şartlarda yaşamak, yoğun iş temposunda yaşamak ve yasa dışı olarak yaşamak, hepimiz bu duruma bir diğerimizden daha farklı tepkiler veririz. Bir kısmımız bu durumu kabul ederken diğer bir kısmımız bu durumu kendisine zorlayıcı olarak düşünebilir ve psikolojik olarak yıpranıp daha da fazla yorulabilir. O yüzden tekrar aynı şeye döndüm, ikiledim kendimi ama lütfen bu duruma çok dikkat edin. Lütfen bunları yaşayabileceğinizi göz önünde bulundurarak bu yola çıkınız. Evet dostlarım, sizlere Amerika'ya gelebilmenin birkaç yolunu anlattım. Umuyorum bu süreçlerden biriyle yola çıkmaya karar verir ve yolculuğa başlarsınız. Ve umuyorum her şey sizin için Çok çok güzel olur. Burada aradığınızı, hayallerinizi, amacınızı, hedefinizi, her şeyinizi bulursunuz. Daha fazla vize konularıyla ilgili videolarım gelecek. Bu videonun altına yazdığınız yorumlarda, sorduğunuz sorularda o videoya ekleyeceğim. O yüzden hemen şimdi kanalıma abone olup bildirim zilini açın, beğenin, arkadaşlarınızla da lütfen paylaşın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.